Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte yine H dört Xenon L E D aldık arkadaşlar. Sanayiden, aksesuarcıdan aldım ben bunu. Buz mavisi. Zaten İngilizce olarak da yazıyor buradan. Arkadan da evet aynen buz mavisi diye. Tam burada buz mavisi. H dört arkadaşlar. Aynen yine bu şekilde yazıyor burada H dört olarak. Bu tarafı bilmiyorum ne anlama geldiğini. on iki voltta çalışıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kendinden motorlu Xenon. Led Zenon daha doğrusu bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hem uzun hem kısa şeklinde olacak şekilde. Hadi montajına başlayalım. Eski ampulümüzü çıkarttık. Görüldüğü gibi arkadaşlar şurada bir ucumuz var. Aynen bu ucumuz işte. Direkt buna bağlıyoruz. Takıyoruz kablomuzu. Bu uçlarımızı. Öncelikle bizim alt tarafta bir tane tırnağımız var. Şurada demirimiz. Bunu açıyoruz. Görüldüğü gibi arkadaşlar bunu takacağız. Yalnız bunu takarken şu şekilde takacağız. Zaten bunlar tırnaklar fark ettiyseniz, fark ettiyseniz bunlar ikisi birbirine yakın. Bu uzak, bu yukarıda kalıyor. Bunlar şu tarafa geliyor. Yani direkt yuvası var bunların böyle. Buraya böyle direkt oturuyor yani. Tırnağımızı da geçirelim. Aynen arkadaşlar. Geçirdik. Şimdi sağlamlaştı. Şimdi arkadaşlar tek elle zor olduğu için bu bağlantısını da ben oraya takacağım. Arkadaşlar direkt taktık. Taktım daha doğrusu. Zaten bu kolay montaj zaten. Hemen takılıyor. Şimdi arkadaşlar bu direktmeni bu şekilde alıyoruz. Direkt yuvasına itiyoruz. Bunların tırnakları var içinde kendileri özel. Zaten bu tırnaklardan direkt kolacama geçiyor. Aynen geçti. Şöyle birazdan ya yukarı ya aşağıya döndürüyoruz led farımızı. Aynen. Arkadaşlar montaj bu kadarı. Direkt kapağımızı kapatıyoruz ve bitiyor. Arkadaşlar eğer far ayarı bozulabilme ihtimali var mı yok mu onu bilmiyorum. Benim aldığım yerdeki adam bozulmaz dedi ama eğer siz eski farınızla kıyaslarsanız bir bozulma varsa o far ayarlatırsınız.